Rahmetli Özal.
Evet.
Yani bizim
Yani böyle ayrım yapmamak gerekir aslında.
ayrım yapmamak lazım.
Evet, hepimiz sonuçta Türk'üz.
Tabii.
Ee, böyle bir ad konulmuş ve o adın altındayız. Mesela nasıl Amerika'daki vatandaşlar apayrıysa İngiliz, Fransız, şöyle böyle onlar nasıl söyleyen e, saygı gösteriyorlarsa Amerikan vatandaşı olduklarına.
Evet. Evet.
Hani biz de aynı anlayışı her Türk vatandaşı göstermeli.
Evet. Evet.
Ben öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir program yaptığınız için.
Aferin. Ben teşekkür ediyorum. Seni seni çok dengeli, düşünceli gördüm kızım.
Hani gerçekten
Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Ne güzel böyle aydınlık yüzlere ihtiyacı var Türkiye'mizin.
ben de çok memnunum. <laughs> Evet.
Aydınlık kadınımıza ihtiyacı var. Hadi iyi çalışmalar olsun kızım.
Kesinlikle. Teşekkürler. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm. Nereye gitmek istiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Ben bulvara çıkacağım.
Gelin bakalım götürelim. He?
Meclis taksi mi?
Meclis taksi. Sen nereden biliyorsun programı?
Yazıyor baksana.
Yazıyor. Geçin bakalım.
Ali Bey.
Tanıdın.
Ayıp et.
Eyvallah. Oğlum arkaya arkaya bin oğlum arkaya. Arkaya bin. Biz halkın nabzını tutuyoruz. Halkın nabzını tutarken en güzel yer taksiler, berber koltukları.
Evet, farkındayım. Evet. Evet.
Şimdi yakında berberde oluruz bakalım bir.
Şeye git berbere gideceksen.
Nereye?
Güzelhisar'da Hüsamettin Yıldız var.
He. Bakalım bir. Şimdi nasıl değerlendiriyorsunuz genel siyaseti bakalım?
Vallahi ne, ne gibi yani genel size.
Yani hükümetin gidişini, Türkiye'nin gidişini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hükümetin gidişi iyi de hani iyi olmayan taraflar da var yani.
İyi olmayan tarafları da var.
Bu özelleştirme mesela çok yanlış bir şey.
Evet.
Ben sağ deyince benim dükkanım burası, manav.
Ve hadi bakalım hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim, arkandayız.
Çocuklar oradan yol verebilirseniz hadi.
Yol verelim.
Heh. Ondan sonra sizi bırakacağım gideceğiniz yere. Ustacığım hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Arkandayım ben. Ben
Arka yüzde arkandayız diyorsun yani. Oylar MHP'ye.
Eyvallah.
Hadi bakalım inşallah.
Eyvallah. Zaten şey Taner benim arkadaşım, çocukluk arkadaşım Recep.
Recep tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.
Recep'le biz devrimde beraberdik.
İnşallah. Hadi bakalım inşallah.
İyi günler.
İnşallah. Hadi sağ olsun. Gel bakalım.
Evet.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Umurlu.
Umurlu.
Evet.
O, Umurlu'nun neresinde? Hangi mahalle?
Bayram yeri.
Bayram yerinde.
Evet.
Umurlu beldeydi.
Evet.
Belediye kapatıldı. Artık 2014'ten sonra Umurlu'da belediye olmayacak.
Evet.
Tek muhtarlı Aydın'ın bir mahallesi oldu orası şimdi.
Evet.
Bence daha iyi oldu.
Niye?
Bence de.
Daha iyi yatırım olur yani.
Yani iyi oldu yani.
He?
Daha iyi yatırım olur.
Daha iyi.
Daha iyi yatırım olur diyorsun. Buradan mı gideceksin?
Sen bilirsin. Sigorta
Ben sigorta hastaneye gideceğim biliyor musun?
Peki. Hadi bakalım. E söyleseydin orada bırakırdım oğlum seni.
Ya ya sağ ol.
Hadi, hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Andımızın kaldırılması, açılım falan onlara nasıl bakıyorsunuz?
Bence o öyle gelmiş, öyle gitmeliydi mesela. Kalkması bence çok doğru değil.
Doğru değil. Ve kötü de bir şey yok. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Yasam büyüklerimi saymak, küçüklerimi sevmektir diyor. Bunun neresi kötü değil mi?
E tabii ki yani.
Ama bazıları için kötü olan bir şey var diyor.
Yani Türkiye Türkiye yani şey yapmıyor, temsil ediyor mesela o kelimeler.
Evet.
Çocuklar ilk biz okula gittiğimizde ilk onu öğrendik.
Sizi burada bırakacağım ben. Olur mu?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Uygun mu?
Uygun.
Hadi bakalım. Demokrasinin beşiği Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Hayırlısı olsun neyse.
Hadi. İyi, iyi günler. Kolay gelsin.
Size de.
Sağ ol. Evet.
Başkanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sizlere de geçmiş olsun.
Nasıldı?
Çok teşekkür ederim. İyi bir program oldu inşallah.
Ee, sizce nasıldı taksi şoförlüğü?
Sizden. Güzeldi. Ee, tabii ki çift taraflı. Hem vatandaşımızın algılarını anlamaya çalıştık. Hem taksi esnafımızın vatandaşla karşılaştığı diyalogları kurmaya çalıştık. Hem esnafımızı anlamaya çalıştık hem vatandaşımızı anlamaya çalıştık. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz sizden e, anahtarımızı ve ruhsatımızı geri teslim alalım.
Tabii, tabii. Geçici bir saadetti. <laughs> Araba benim olmadı. Ruhsatı ve anahtarı teslim ediyorum. Aldığımız gibi teslim ediyoruz inşallah.
Evet, çok çok teşekkür ederiz.
Hata kaza olmadan. Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Meclis İdare Amiri, MHP Aydın Milletvekili Ali Uzunırmak bu hafta hemşerileriyle bir araya geldi. Onlarla birbirinden güzel sohbetler etti. Meclis Taksi şimdilik kontak kapatıyor. Ama önümüzdeki hafta başka bir şehirde her an karşınıza çıkabiliriz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.